Filistin için ses verdik. Peki Doğu Türkistan ne olacak? Kardeşlerimiz bizden ses bekliyorlar. Çin yönetimi Uygur kızlarını Çinli erkeklerle evlenmeye zorluyor. Bunu kabul etmeyen kızların ailesi radikal ilan ediliyor ve toplama kamplarında türlü türlü işkencelere maruz kalıyorlar. Bu durumu yaşamak istemeyen Uygur kızları Çinlilerle evlenmek zorunda kalıyor. Hükümet bu evlilik karşılığında Çinli erkeklere para, ev ve iş teklif ediyor. Birleşin ve aile olun isimli bu baskıcı uygulama sistematik bir tecavüz ve etnik temizlikten başka bir şey değil. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre evlenme akdi evlenecek kişilerin serbest ve tam rızasıyla yapılır. Beyannameniz batsın. Gerçekten zalimler için yaşasın cehennem. Artık ayrışma, kutuplaşma, uyan Türk. BBC muhabirleri bu toplama merkezlerine gittiğinde duvarda bir yazıyla karşılaşmışlar. Duvarda "Kalbim, lütfen dayanmaya devam et" yazıyormuş. Kamplar tam bir cezaevi. Tuvaleti içinde açık olan 10 kişilik koğuşlarda kalıyorlar. Zorla Çince öğreniyorlar ve dini düşüncelerini değiştirene kadar işkence yapıyorlar. Çinli yetkililerin toplama kamplarına götürme bahanesi ise potansiyel suçlu olduklarını düşünmeleri. Yani diyorlar ki suç işlemelerini bekleyemeyiz. Buraya kendi isteğinle mi geldin sorusuna Uygur Türk'ü gencin verdiği cevaba bir bakalım.
Is it your choice to be here?
是您自己选择过来的吗？
哎，就是。
Şu an benim yapabildiğim sadece bunu duyurmak. Ses çıkarmalıyız. Buna engel olmalıyız. Bir zulme engel olamıyorsan onu duyur. Uyan Türk.